Kayıttayız Onur. Hoş geldin.
Kayıttayız. Sen de hoş geldin. Ee, bu sefer ne yapacağımız konusunda hiçbir fikrim yok. Cem işte bir şey çalacak, çaldıracak ya da hoparlörden bilmiyorum. Ee, hiçbir şey bilmiyorum şu anda. <laughs> Kayıt açtık şu anda.
<laughs> Evet. Ee, ipucu da vermiyorum. Sen bir dinle bakalım. Nasıl tepki vereceksin? Nasıl çıkaracaksın? Çok merak ediyorum. Senin bunu böyle bir şey duyduğunda olası bir durumda ilgini çektiyse bakalım ee, ne oluyor?
Ne olacak?
Hadi bakalım. Bu kadar.
Ha, çok merak uyandırıcı bir şey. Yani eserle ilgili hiçbir fikrim yok. Muhtemelen kaç gitarcı çalıyor onu merak ettim.
Bir gitarcı.
Bir gitarcı çalıyormuş. Ben de onu tahmin ediyordum. Ama pozisyon hemen aklıma şey düşündüm. Yani bu nasıl çalınır acaba? Yani falan gibi bir şey yapıyor olmalı. Böyle beşinci pozisyondan falan. Çünkü sol la beraber tınlıyor falan. Bunu deşifre edebilirim ama bu yani bu kime ait bir eser acaba? Yani Domeniconi desem, yani senden esinlenerek sen mi acaba? Yok ama flamenco'yu da andırıyor. Bir an böyle bir hareket var. Baş parmak bir şey falan yapıyor. Enteresan bir baş parmak hareketi falan yapıyor. Flamenco'yu andıran bir şey yapıyor falan. Yani kim o, kime ait olduğunu hiçbir fikrim yok. Domeniconi böyle bu kadar basitini yazmaz herhalde. Ama bir, bir hareket var. Yani bir, bir flajöle var. Son senin açtığın yerde. Ee, nereden alıyor o flajöleyi? Yani şuradan falan, bir dakika. Yani illa beni kıvrandıracaksın. <laughs> Tamam, deşifresini yapacağım. Yani deşifre istiyorsan direkt yapayım. Yani.
Yani sadece başında aslında merak ettiğim bir şey var. O yüzden notaları doğru duyuyorsun. Bir daha dinle, dikkatli dinle bakalım. Ee, kısık sesli biraz. O yüzden belki dinleyiciler şeyden, videodan duymuyor olabilir ama e, onu bir daha deneyelim.
Durduralım. Ben böyle bir şey duyuyorum. Yani bunu pozisyon olarak nasıl yapıyor? Yani şöyle değildir. Değil. Do re beraber tınlıyor.
Tamam. İpucu bir Onur. Evet, bu doğru duydun, Domeniconi. Domeniconi'nin eski bir eseri, seksenlerden pek çalınmayan bir eseri.
Hı hı.
Ee, şimdi Domeniconi'yi göz önünde bulundurarak, Domeniconi'nin yapabileceği teknikleri de düşünerek belki tekrardan bir böyle bir ipucu vermiş olayım sana.
Hı hı.
Yani birazcık klasik gitar reper şeyinin ne denir?
Akort sistemi değişik olmalı o zaman.
Kafasının.
Belki.
Ee, hayır, normal Mi, la, re, sol, si, mi.
Ya ben böyle bir şey duyuyorum. Mesela o zaman bu böyleyse o zaman bu da böyle. Yani sol la üç dörtle do re üç dörtle oluyordur.
Tamam.
Çünkü beraber tınlıyor. Ben ama la la yüzünden böyle tınlıyor.
Hadi bakalım bir daha.
Çünkü yani peki. Nasıl yani? Bir dakika. Yani bir şey bunu açıyor falan mı acaba? Nasıl yani? Yani bir dakika. Ee, hmm, anlamadım. Bu kısmı anlamadım. R'de olan kısmı anlamadım. Bir daha alalım. Alabilir miyiz?
Tabii ki. Bir ipucu daha verebilir miyim?
Hı hı.
Ee, legato yapıyor mu yapmıyor mu? Çünkü klavyeden bir sesler geliyor. Bir, ona dikkat et derim. İki, e, Domeniconi gitar akort etme konusunda çok hassas bir adamdır. Yani gitarını hep akort eder. Çalarken de eder, çalmadan önce de çok güzel eder. Birazcık entonasyonu bir tuhaf tınlıyor adamın. Dikkat etsen. Sanki akordu bozukmuş gibi tınlıyor.
Hı hı.
Ona asla izin vermez Domeniconi. Oradan bir yürü derim ben sana.
Hı hı.
Biraz daha tuhaf bir şeyler düşünmen gerekecek.
Hı hı. Allah Allah. Şimdi R'yi bir de, R'yi duyamadım. Bir R'yi tam anlayamadım. Yani bir tuhaflık var. Bunu La'yı Si'yi nereden yapıyor? Yani ona takıldım ben.
Yani sana şöyle bir şey yapayım. Diyeyim ki hani ben bu eseri çalarken notadan deşifre etmesi de kolay değildi. Yani notada yazdığı şeyi de çözmem vakit aldı. Nasıl yaptın? Ha, aman tanrım falan olmuştum ben de.
Hmm.
Yani çok ilginç böyle şey gibi düşün. Hani büyü şeyleri olur ya, numaraları, böyle bir numara yapılır birisi ya da bir şey yapar dersin ki yani ya da duyduğun herhangi bir şeyde böyle ya adam onu nasıl yapıyor ya şimdi falan deyip hani genelde çok kompleks bir şey beklersin ve hep çok dandik bir şey çıkar ya. Ha oradan arkasına atmış falan diye böyle hani.
Hmm.
Öyle bir şey çıkacak. Sen de şey yani eser şöyle diyeyim, Domeniconi senin yaptığın pozisyonlar çok zor. Domeniconi o kadar zor şeyler <laughs> yapmıyor genelde.
O zaman ne yapıyor? Olabilir.
İşte bir daha dikkatli dinle.
Doğru yoldasın.
O zaman böyle bir şey yapıyor. Senin ipucuna göre. Ha, şunu yapıyor o zaman.
Ha, öyle yapmıyor ama çok doğru yoldasın. Hoş geldin Ozan. Bu arada Ozan geldi.
Yani anlamadım yani ne, ne yapıyor olabilir? Şimdi düşünüyorum. Böyle falan.
Öyle gibi ama şimdi bir daha dinletiyorum. Yaklaştın. Onur vallahi helal olsun.
Aa, ipucu vermesen nasıl?
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. O kadar iyisin ki bu konuda. Heh, aynen. Ben sana söylesem birinciyi hepsini çıkaracaksın. O yüzden kendin mi bulmak istersin, ipucu vereyim mi bilemiyorum.
Ya yok, bulamadım çünkü yani tapping bu sol el legato ya da şuradan falan neyse işte. Bu işleri tam duyamıyordum kayıttan hani çünkü o kadar iyi yapıyor ki sanki çalıyormuş gibi duyuluyor.
Evet.
Yani şu duyuluyor falan. Anlatabiliyor muyum?
Tapping yapıyor ama demin yaptığın mantıkla. Yani şey... Tamam Onurcuğum, yedi dakika oldu. Seni kıvrandırıyorum yedi dakikadır. İlkini söyleyeceğim sadece, gerisi sende, tamam mı?
Tamam.
Ee, Duaten sıfır iki dört ilk akor için. Yok, sağ eli kullanmıyorsun.
O zaman
Sol elinle birinci parmakla ikinci parmağın yanına basacaksın.
ne alaka lan?
Direkt yanı. Ha.
Aa, bunu bilmiyorum ki ben. <laughs> Hiç fark Hiçbir fikrim yok bu konuda. Vallahi bak. Arkadaşım beni niye kıvrandırıyorsunuz? <laughs> Ben burada sabahtan beri duate kasmaya çalışıyorum. <laughs> Hayır yani şunu yani bilmiyordum. Yeni öğrendim. Bayağı basması lazım bu arada. Yani
Gitardan gitara galiba değişiklik gösteriyor. Bazı gitarlarda çıkmıyor.
yani o zaman şu olması lazım. Yok.
Orada sanırım yanlış hatırlamıyorsam altıncı tele gidiyor. Evet, öyle bir şeyler yapıyor.
Ha. Ha. Anladım. Şimdi anladım. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunu bilmiyordum ben. Hiçbir fikrim de yok. Yani böyle bir şeyle hiç karşılaşmadım.
Bence yok zaten. Ben bunu kullanıldığını hiç görmedim gitar literatüründe. Ama çok güzel tınlamıyor mu? Biraz entonasyon hafif. Heh.
E anlaşılıyor işte. Bu kadar kolaymış mesela.
Evet.
Ya şunu gördüm ben mesela. Bak. Berio'da falan. Ne o?
Ha, şelpe gibi böyle bir tek.
Şey şalpe gibi. Önce sol el sonra...
Bunu gördüm. Ama yani şeyi de gördüm. Şunu da. Bu tamam da yani şunu görmemiştim. Yani bunu bilmiyordum. Bak çok acayip.
İlginç ama değil mi?
Çok acayip.
Hadi son bir kez daha açalım.
<laughs> Kıvrandırdı resmen.
<laughs> Olsun, ne güzel.
Ben de şuradan falan.
<laughs>
Ama bayağı tınlıyor adamın. Yani. Mesela bu flajoler fa, sol, si, re falan re diyez falan tınlıyor.
Evet. Onları da şey tekniği kullanıyor. Kemancı gibi düşün. Yani bir notaya basıyor. Birinci parmağıyla dördüncü parmakla başka bir yerden flajol yapıyor aynı telden. O zaman çıkıyor ancak onlar. Bir de bazıları çift ses sanırım ama tam şey net anlaşılmıyor.
Yani bayağı kafa kırıcı, güzel. Hoşuma gitti.
Evet.
Hoşuma gitti.
İyi, sana da yeni bir şey öğretmiş olduk burada Onurcuğum.
Kesinlikle. Yani bu kadar yıllık gitarcıyım hesabı.
<laughs> Yok, eline sağlık. Çok güzel valla, bravo.
Rica ederim.
İyi. Teşekkür ederiz Onurcuğum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.